Günaydın. Bir pazar sabahından herkese günaydın. Hava şu an mis gibi. Ve ben temizlik yapma modundayım. <laughs> Kuşlar, güvercinler uçuyor. Hadi bakalım. Bismillah diyelim yeni güne. Yatağım dağınık, toplamayacağım. Sadece <clears throat> çıkardığım giysileri alayım. Zaten bu çarşafı falan yıkayacağım. Ee, pikemi falan da yıkar, yıkarım. Burası böyle dursun çünkü makinede e, beyazlar var. Onlar yıkandıktan sonra bunları böyle şöyle toplayalım. Çıkarıp halledeceğim bunları da. Tek elle biraz zor oldu. Yastığım temiz, yıkamam diyeceğim de belki bunları da bir tur döndürürüm. E, terliyoruz. Sararıyor illaki. Evet, yüz yüze de şimdi merhaba diyeyim tekrardan. Süpürgemi getirdim. E, makinem çalışmaya devam ediyor, çamaşır makinem. Büyük süpürgemi getirdim. Küçük süpürgemin de içinin temizlenmesi gerekiyor sanırım. E, sonra büyük süpürgeyle koltukları falan böyle bir alalım. Güzel bir temizlik olsun. Evimiz mislensin. Hadi başlayalım. Güzel uyudum. Uykum bayağı almışım, o yüzden enerjim de güzel.
Yine de içi dolmuş sayılır. Bunu da bir temizlesem iyi olur. Çok sık temizliyorum zaten makinemi ben. Öyle arkadaşlarım, böyle süpürdüm. Temiz oldu. Bakalım silecek miyim? Bunları da diğer odaya götüreyim, dolabın içine. Muhafaza ederim orada. Ortalıklarda durmasın. Ben kendime hemen bir soğuk bir içecek aldım. Bu arada Viledamı da hazırladım, getirdim. Sileceğim. Ee, çok pis değil ama yine de temiz olsun. Ee, Belçika'dan da kardeşim geliyor hem. Hem evim hazır olsun. Gelir misafir olur. Ee, hazır bulunsun yani evim. Çalışıyorum her zaman, her istediğim zaman yapamıyorum biliyorsunuz. Efor sarf edince de karnım acıkmaya başladı. Biliyorsunuz bugün günlerden pazar. Güzel bir kahvaltı edeyim. Sonrasına bakarız artık. İşlemi bitirdikten sonra tabii ki de. Ee, artık ne canım isterse onu yapacağım kahvaltıya.
Bunlar da buradan kalkacak. Bu battaniyeler. Şöyle mis gibi oldu. Yerlerimde parıl parıl parlıyor. Ve yorulmuş, terlemiş bir ben kaldık. <laughs> Öyle ışık parlıyor. Karşı taraftan çeksem daha iyi olur aslında size de. Yine ben sonra rötuşları yaparım size. Bakın. Bu gümüşlüğü de bir gönderemedim gitti ya. İstemediğim bir şey. Ama hala evimde. Öyle maydanozlarım, çiçeklerim oradan bakıyor. Bakın yerler falan. Pırıl pırıl oldu. Güzel, mis gibi tertemiz bir ev oldu. Tozlarım alınacak. Onları dahil etmiyorum tabii ki. Onlar e, kolay iş. Şimdilik en kolay iş o. Mis gibi koktu. Çok güneş gelmesin. Çekelim. Makinem bitmek üzere. Tekrar çarşaflarımı yıkayacağım dediğim gibi. Onları atacağım. Mis gibi salonumla size. Buradan, <laughs> sizle birlikte buradan çıkıyorum yani. Şöyle arkada bırakalım. Işık gitti tabii. Perdeyi çekince. İşim bitiyor. Bir de kaldı. Artık kendim durduracağım. Çünkü kapanmıyor, ötmüyor. Burada da bir dünya çamaşır var. Şöyle ışık kapalı olunca bir dünya çamaşır. Veledamı da koyayım. Suyum kirlendi. Salonum kirlenmiş aslında.
Çünkü oyalanmayayım dedim. Gideyim. Annemler de kahvaltımı ederim. Bu biraz kuruduktan sonra daha iyi gözükecek. Şu an iyi gözükmüyor. Diğer e, çamaşırları attım. Çarşaflarımı attım yani. Yıkansın diye. Öyle. Üzerime hemen değiştim. Şöyle şalım bağladım rahat rahat. Bununla da rahat ediyorum. Yazın günü daha rahat ediyorum. Böyle hemen giyindim spor bir şekilde. <laughs> Gidiyorum. Sıcak dışarı ama yapacak bir şey yok artık. Orada dediğim gibi güzel bir kahvaltı ederiz kardeşlerimle. <clears throat> Şimdi kardeşlerime mesaj atacağım. Bebeleriniz uyuyor mu ona göre zile basacağım diye <laughs> haberleri yok. Çünkü her bastığımda bir tane bir tanesini uyandırıyorum kesin yani. Hani bu uyku saati uyumaz, uyumazlar dediğim saatte bile bazen uyuyabiliyorlar. Uyumaları gereken saatte bile uyumuyorlar bazen. O yüzden <laughs> bazen böyle sakarlıklar oluyor. O yüzden şimdi yazayım ben geliyorum diye. Ya bekliyorlar zaten hani bugün geleceğimi. İşte zamanla bilmedikleri için sabah mı öğlen, öğleden sonra mı onu bilmiyorlar. Hepsi bekliyorlar. Bisikletler, binbinler. Aksaray'da özleyen gurbetçiler için bunlar. Parkı, bahçeyi süpüren, temizleyen, çöpleri atan teyze ve amca. Bakar mısınız? Ya da oturacakları yeri. Bilmiyorum, anlamadım ama temizliyorlar yani. Bu poşete toplamışlar çöpü. Mis gibi yapmışlar. Ellerine sağlık, Allah razı olsun onlardan. Teyzem oturuyor diye baktım da orada bir amca oturuyor. Ha, teyze de varmış, pardon. Ay, geldim şükür. Biraz yoruldum ama sonunda geldim. Rujum az kalmış. Şimdi kahvaltı sunum tabağı hazırlamış böyle. Annem de yine mayalı yapıyor.
Yanına da hamur işi olacak yani. Böyle servis edeceğiz herkese. Tek tek. Bu ne? Kayısı. Hmm. Kayısı mı domates? Yok, kayısı. Diğeri domates. Yeşil domates sandım bir anda. Öyle afiyetle yiyeceğiz bakalım. Evet, mayalar da burada kabarıyor. Biraz kalın olmuş sanki. Hani biraz daha şeyleri, bezeleri küçük tutabilirsin mesela diye düşünüyorum. Öyle mi? <laughs> Acıktım, erkenden yedim. Şöyle yağlayalım. Bu yağ onlara az gelir de ben böyle biraz göstermelik koydum. Daha fazla yağlı seviyorlar. Pardon, ilk günü değil. E, ikinci günüymüş. Tam olarak öyle. E, yani kardeşimdeyiz. Afiyetle yiyeceğiz. Ben hatta yaraladım bile. Pencereden kaktüsleri gördüm. <laughs> Bakar mısınız? Bak şöyle var. E, onun evinde çok güzel yetişiyor. Maşallah. Derken burada da inanamıyorum. Hepsi kaktüs. Kaktüsü cam dışında beslemek daha iyiymiş aslında. Feng Shui felsefesine göre de öyle diyebiliyorum. Hem de herhalde güneş alsın diye koydu muhtemelen. Burası da böyle. E, Toki tarafı burası. Akbeller yani. Tam Toki değil de. Ani bir kararla buraya geldik sonra. <laughs> Avizeye bakar mısınız? Çok renkli. Işık yakıyoruz. Biz ışığı sevdiğimiz için hep her yerde. Bebekler de geziyor, durmuyorlar. Her yerde bir şey, oyuncak mı oyuncak. İki tane çantayla geldik bu arada. Bu da bir ben. Bir ben, bir benden kalan. <laughs> Çok güzel değil mi? Çok değişik bir e, ayna. Masanın üzeri biraz kalabalık ama e, aldığı masa takımını göstereyim kardeşimin. Böyle epeydir araştırıyordu. Bunu almış sonunda. Açılıyor sanırım bu kenarlarından. Böyle mekanizmadan böyle açılıyor. Beyaz. Gri olması güzel. Hani hemen kirlenmesin diye. Böyle. Biraz süs, biraz renk. Hepsi var. <laughs> Şöyle. Kaan'ın da malzemeleri burada yine. Şu kettle'ını çok seviyorum kardeşimin. Çok şık duruyor. Değil mi? Güzel mi sizce? Ben çok beğeniyorum. Öyle mutfak dolapları da beyaz.
Ocak cam olduğu için çatlar diye burada tek tüpte yapmış. Bakın. Maşallah bereketli olsun. Aşure gününün ikinci gününden. <laughs> Böyle kaynatmış tüpte. Ellerine sağlık. Kesesine bereket. Yedik. Şeker de güzel olmuş. Hani kesmiyor. Hafif. Ve burada da çiçekler. Dedim ya evinde çok güzel çiçek büyüyor. Bu, bu ne çiçeğiymiş anlamadım. Maşallah. <laughs> Değişik değişik. Burada da var yine. Bu neydi? Bende vardı ya. Hani hiçbir hareket olmamıştı o. İsmini getiremedim. Ha, sukulent. Sukulentlerden. Önce buzdolabı, buzdolabı hep böyle süslerle dolu olurdu kardeşimin. E, altına kadar böyle. Hiç yer kalmazdı. Şu an sadeleştirmiş. Bayağı az yani. Ankastresi, fırını falan filan derken. Yaptırdığı portmanto. Bu da çok güzel. Çok şık. Bakar mısınız? Bu da yatak odasının üstüne yaptırdığı dolap. Böyle yatağın başlığı böyle geliyor. Üstünde böyle güzelce. Avizesi de güzel yine. Dolap yaptırdı böyle. Kullanışlı oldu. Hani hani yatak koyup da hepsini e, şey yapmadı, kaplamadı. Oraları dolapla falan monte etti. Böyle plansız bir çekim oldu şu anda. Şu boncuklu içerideydi de çocuklar elliyor diye buraya aldık şimdilik. Nazar boncuklu. Çok güzel değil mi? Bal kabağı figürleri var. Göz boncukları var. Renk renk, değişik değişik. Spor matı da orada duruyor. Şeylerini göstereceğim. Burada da çiçeklerim var dedi de. Onları çekeceğim bir taraftan da. He, orkidelerim var dedi. Evet. Orkideler de burada duruyormuş. Burada iyi geliyormuş yani yerleri. İyi oluyormuş. Burada güzel olduğu için, hani ölmedikleri için buraya almış onları. Burada da yine böyle bir dolap var. Bu dolaba bayılıyorum. Çok güzel. Taş gibi ve çok uygun da bir fiyat almıştı o zaman. Yani tek almıştı. Takım halinde benim yanıma da onu çekmiyorum.
Geldi değil.
Şöyle göstereyim yatağında. Böyle bir ince battaniye sermiş. Örtü olarak da o örtü çok sever. Evet, içeri gidelim, aşuremizi yemeye devam edelim biz. Tüm zorluklara rağmen evet size sunumumu çekiyorum. <laughs> Çocuklar el vermiyor. Kardeşim de başladı böreği yemeye. Ee, dayanamadı. Çok iştahlı maşallah. Şimdi kardeşim de, diğer kardeşim de şey yapıyor, kahve yapıyor. Burada. Türk kahvesi istediler onlar da, ben Nescafe içeceğim. Öyle afiyetle bir keyif yapalım dedik. Evet, videomun kapanış saati. Bana buraya kadar eşlik ettiyseniz beğenilerinizi bekliyorum. Öyle geliyorum. Kardeşlerim de eve gitti. Beni bıraktılar. Eve dönüyorlar işte. Umarım güzel bir video olmuştur. İzlersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.